Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yine görmüş olduğunuz gibi ünlü TikTokçu O P Ayaz Bey'in hesabındayım arkadaşlar. Bugün yine rastgele odalara, lobilere gireceğiz ve efsane bir video olacak. Fakir bot kıyafetiyle odalara gireceğim. Arada böyle firavunla falan da gireceğim. Karışık, eğlenceli, güzel bir video olacak. En sonki odalara girme videomuza arkadaşlar tam sekiz bin like gelmiş. Bu videoda sizlerden en az altı bin like bekliyorum arkadaşlar. altı bin like geldiğinde bu serinin devamı gelir arkadaşlar, haberiniz olsun. Onun için videoya başlamadan önce arkadaşlar daha fazla bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza bakın arkadaşlar, ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Bunların hepsi ücretsiz, emeğimizin karşılığı olarak ücretsiz bir şekilde like atıp abone olmayı unutmayın. İzleyenlerin yüzde doksanı abone olmadan izliyormuş. Hatta onu şu an ekrana koydum. Abone olursanız çok sevinirim. yüz bine doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Desteklerinizi bekliyorum. Bu hesapla cidden güzel tepkiler almak çok zor. Niye arkadaşlar? Çünkü hesabın sahibine herkes tanıyor. Yani tepkiler sabit oluyor. Ben onun için bu videoyu çekmek için en az üç dört saat uğraşıyorum. Bir iki saatte editine gitse bunun. Yani bayağı bir zamanımı harcıyorum. Onun için like atıp abone olmayı unutmayın. Fazla uzatmak istemiyorum. Hadi hemen videomuza geçelim. Güden kırk üç.
Bu nereden geldi? Mert.
Ben bayrak falan atmadım, yemin ederim.
Tamam be, ben attım be, tamam tamam.
Gel gel.
Hı.
Bunlar ezik be.
Aha ezik dedi bize, eyvah.
İşte.
Al sana ezik lan.
V S'ye gel değil. V S'ye gel oğlum diyor. Kanka gir bir.
Tamam. Dur. Oda kartı var mı? Oda kartı var mı?
Az önce ezik diyordun kardeşim.
Var mı kanka sende?
Arkadaşlar bot kıyafetlilere niye ezik diyorlar ya?
Hamza X arka.
Aha TikTokçu buldum. TikTokçu gel. Oğlum niye atıyorsun TikTokçu?
Ben artık artık.
Merhaba.
Merhaba.
TikTokçu kızı görünce beni odadan attı arkadaşlar.
Kanka e, isminin anlamı ne? Kanki.
Adım Nisa. Bilmiyorum isminin anlamını, vallahi öylesine yaptım.
TikTokçu arkadaşlar.
Yaşın kaç kanka?
Baksana TikTokçu kızı gördü bizi odadan atıyor. Ayıp lan sana. Ah Mehmet.
Kanka bir fakir geldi.
Bunlardan hoca istesek vermez.
Aha fakir geldi diyor.
Hadi fakir. Hadi kıyafeti çek kankam hadi.
Ya bu kadar fazla yapmış.
Çok ya. Çek kankam kankam. Bak iyi
Maskarası var full. Ya,
Kankam diyor ya.
Kanka.
olacak var.
Kankam bu kıyafeti nasıl güzel kıyafeti kankam. Uf,
Abi dört değilsin bilmiyorum abi.
hadi kankam kıyafeti çeksene.
Adam yüz.
Kankam koltuğa otur dedi ki oturmayın.
Adam, adam kaç seviye?
Kankam yetmiş dokuz.
Abi bin bir atlatalım da kıyafetini attın abi.
Abi bir şey diyeceğim.
Abi kıyafet kıyafet çıkış çıkış. Hadi kanka. Aa, ben bu emojiyi biliyorum.
Yok ya, çıkmadı. Bayağı şey açtım da. Oo, bunun popülerliği bayağı fazlaymış.
Bu kim ya böyle fakir fakir yamana koy.
Lan o Ayaz Bey.
Lan kıyafetin yok lan. Ne konuşuyorsun hala ça- gel gel yapıyorsun. Hadi yap.
O Ayaz Bey lan.
Giysene. Kıyafetin yok lan kıyafetin.
Ya kuruşur kardeşim bir salsana.
Oğlum TikToker.
Lan TikToker olsan olacak kıyafeti yok görmüyor musun?
Harbi mi?
Ayaz Bey deyip deyip
Vallahi TikToker.
Şuna bak.
duruyor.
Bot sende var mı? Şey var mı sende?
Abi abi abi. Abi TikTok'ta paylaşsana beni ya.
Emoji var mı bot?
Abi beni TikTok'ta paylaşsana.
Ya kuruşur kardeşim bir salmazsan nasıl paylaşacağım?
Yok oğlum botun daha neyi arasın?
Oğlum o Ayaz Bey
Şuna
Bir sal da
lan.
bak.
paylaşayım ya. Evet, yeni talihlimiz Fatma.
Benim bir arkadaşım vardı, onu alsak olur mu?
Zaten oynamayacak herhalde Ayaz.
Aa,
Hazır olmuyor.
nasıl oynamayacağım?
Hmm.
Ayaz şov yapmaya mı geldin?
Al sana benden bir tavuk. Ana niye yollayamıyorum?
Tavuğu kaçırdık ha.
Çok hediye atmışım.
Üzüldüm be.
Ben gönderdim tavuk. Ayaz bize şov yapıyor.
Arkadaşlar içerik maalesef yani.
Alkış.
Yapmak zorundayım.
Oha, bunu ilk defa gördüm yerden toplayanı. Ayaz'ın S D A'sı varmış. Olmaz, biz konuşuyoruz şimdi. Seni atıyorum Ayaz.
<laughs> Oğlum hesap sahibinin var, benim yok ki ya. E bir durun bir kere de kendime ekmek çıkarayım şu videolardan ya. M C. Oğlum beni niye atıyorsun M C? Hmm, hizaya gel böyle aslanım benim, koçum benim be ya. Az önce odadan atılmıştık sanki ha M C kardeş. Ne bize yapılır mı lan bu? Bizim gibi adam lobiden atılır mı lan kral? Al lan şu da sana gelsin. Lollipopumu yeme şekli. Bak. Gel gel şimdi gel gel. Oha ya. Gel gel gel. Al sana sana. Dur lan, nerede bu bizim beyaza boyamamız?
TikToker mu? Az önce odadan atıyordun, üstümü giydik, TikToker olduk arkadaşlar, ben anlamadım ki. Az önce odadan attı beni, üstümü bir giydim, TikToker oldum lan.
Oha.
Evet, sıradaki odamız.
Bokunu yiyeyim atmayın. Adam YouTuber abi bak çıkma abi bokunu yiyeyim adam.
Ya kardeşim bir şunu söyleme bak amigo.
Atmayın adam TikTokçu atmayın. Beni de atmayın bokçu. Ayaz abi.
Arkadaşlar bakın videonun burasını özellikle koyacağım. Bu Wait Amigo denen kardeşimiz salmıyor beni ya.
Bize demiyor ya.
Hangi odaya girersem geliyor ya.
Ayaz abi, Ayaz abi.
Ayaz abi, Ayaz abi bu ünlü TikToker deyip duruyor ya.
Abi bir tane beleş atsana.
Lan oğlum bir dur da video çekeyim ya.
Ayaz
Ben de insanım, orucum bak ya.
Öyle bir TikTokçu mu? Allah Ayaz tamam kalk yerlerden.
Yes.
Aha, Mahmut'un odasına girdik. Aha, gel lan. Gel lan hadi lan. Gel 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 arkadaşlar, aha buldum Jixiabo. Gel.
Abi TikToker mısın?
Biraz da Firavun'la girelim.
Merhaba.
Oy.
Firavun geldi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Oğlum ilk defa Firavun görüyorum ha lobimde.
Eyvah, ilk defa görüyormuş kral. O zaman seni kimse beyaza boyamamıştır. İlk ben boyamak isterim yiğidim.
Kankam bir tavuğunuz falan var mı ya?
İlk ben boyayayım seni.
Hadi mumya da olalım.
Eyvallah.
Ayaz Bey. TikToker mı?
Dur.
Bak şey de çok yüksek olabilir.
Yoksa parası olanlardan. <laughs> Para ne güzel şey ya. Oha hareketlere bak.
Vay vay.
Adam yapıyor bu sporu ya.
<laughs> Keşke benim olsa hesap ama benim değil.
Oy! Ayaz hoş geldin. Oha lan altın firavun çok iyi bunun.
Eyvallah kral.
Ayaz abi fakirsin abi. Bu ne fakirlik abi, git buz diyarın M dördün olsun ya. Fakir misin abi ya? Vallahi ya.
Oy.
Gel abi kapışalım abi.
Ayaz
Gel lan.
Abi, gel.
abi, Ayaz abi sende bunlar var mı abi ha?
Oy, meydan okuyorlar lan bize.
Ha, var mı abi?
Bak sende bu var mı abi?
Yürek yemiş lan bunlar.
Al abi.
Biz fakir ya, vallahi.
Oğlum kurgu dersiniz de ben vallahi kurgu yapmıyorum ki.
Bir daha benimle kapışma abi.
Seni normalde odaya almamamız gerek ama. Hadi neyse.
Abi, abi fakir misin?
Oğlum adamın altı milyon popülerliği var ya. Ananı avradım.
Gel lan.
Ya Yusuf bir dakika.
Kaç altı milyon değil lan, altı yüz milyon.
Abi dilenmiş dilenmiş böyle giriyor odaları dileniyor işte, ne istiyorsun?
<laughs>
Fakirlikten var ya.
Allah abi sende bundan var mı?
Hello.
He.
Oo, aa, şov başladı.
Can you give me some shade?
Oy.
Şov başladı.
<laughs>
<laughs> Ay, şovu yaptı. Reis çıldırdı ya. Reis çıldırdı. Hadi bakayım.
Ha, lollipop'unu da düşürdü.
Al sana lollipop. Al.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hesap tanındığı için arkadaşlar, hesabın sahibi TikTokçu olduğu için, tanındığı için çok güzel tepkiler alamadık. Zaten bunu izlediğinizde fark etmişsinizdir. Ama cidden her girdiğim odada hesap sahibi tanınıyor arkadaşlar. Hep aynı tepkiler olduğu için en az zaten dört saattir falan lobilere girip güzel tepki almak için uğraşıyorum. Nasıl sonuçlar elde ettik bilmiyorum. Siz zaten izlediniz. Fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.